Merhabalar, konuğumuz Hicabi Demirci ile beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size bir, bir soru yöneltmek istiyorum izninizle.
Tabii ki. Tabii ki.
Dijital sanatların ve yapay zekanın giderek etkinliğini arttırdığı yirmi birinci yüzyılda edebiyatın varlığını koruyabileceğine inanıyor musunuz?
Ee, bu güzel soru için ben teşekkür ediyorum. Ee, birazcık çevirmek de istiyorum kendi adıma. Ben çizerlik yaptığım için profesyonel. Bunu çizerlik anlamında cevap vereyim. Ee, yapay zeka hiç kuşkusuz bir e, işimizi kolaylaştıran bir aparat. Ama yaratıcılık e, kısmı, ben e, insanoğlunun yaratıcılık kısmını bir, uzun bir süre devam ettireceğini düşünüyorum. Ee, özellikle çizgide e, yapay zeka birbirine benzeyen e, çalışmaların e, tek elden çıkmış gibi bir e, havası var. Bu tek düzeliğe sebep olmakta. E, oysa sanat tek düzeliği e, tavsiye etmez, onaylamaz. E, dolayısıyla da e, ben yapay zekanın hala bir yolun baş, başında olduğunu düşünüyorum. Bizi süreç nereye götürür? Bu tabii ki bir bilinmez. Ama günün sonunda insanın zekası, iç dünyası bence burada önemli. Bu iç dünya ve insan insanın hayalleri devam edecektir. Yapay zeka buna katkı sunacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.